Herkese merhabalar. İzle Şimdi kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Son dakika haberine göre muhittin Böcek kritik durumda. Peş peşe gelen açıklamalar arkasından sabah saatlerinde de Muhittin Böcek'le alakalı doktorlarından bir açıklama gelmişti. Şu anda muhittin Böcek kritik durumda, peş peşe açıklamalar yapılıyor. Durumu nasıl peki? Dün doktoru tarafından yapılan bir açıklama ile koronavirüs testinin negatife döndüğü ve kan testlerinde antikorlarının da olumlu seyrettiği belirtilmişti. Bugün sabah saatlerinde ise resmi kaynaklardan yapılan açıklama ile Böcek'in akciğerlerinde koronavirüsün ağır hasar bıraktığı kamuoyundan paylaşıldı. Bundan dolayı kritik, muhittin Böcek için kritik 24 saat başladığı bildirildi. Habere göre muhittin Böcek yoğun bakımdaki tedavisi devam ederken bugün erken saatlerde uyutuldu. Uyutulma işleminin Cuma günü sonlanması ve Muhittin Böcek'in tekrar ayağa kalkması bekliyor denildi yapılan açıklamaya göre. Açıklama bu şekilde. Antalya 27. dönem Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Cahit Arı konuyla ilgili yaptığı açıklamada başkanımızın tedavi süreci devam etmektedir. İnşallah sağlığına kavuşacak ve hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz ifadesini kullandı. Yine Antalya'nın duayen gazetelerinden soranlara cevap vereyim. Muhittin Böcek ölmedi. Koronavirüsü yendi. Akciğerindeki tahribat yüzünden tedavi görüyor. Cuma günü uyandırılacak diye bilgilendirme yaptı. Konuyla alakalı siz de yorumlarınızı, düşüncelerinizi videonun altında paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Buradan da başkanımıza en yakın zamanda geçmiş olsun, ayağa kalkar ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle İzle Şimdi kanalından şimdilik hoşça kalın.